Oha mı alayım?
Kanka sen nerede oynayacaksın Ferhat?
Oğlum orta tutmayı düşünüyordum da size ayak uydururum ben.
Ya tutabilirse bak tutsun.
Kanka oynatmazlar ya. Adamlar yere bomba atmayı biliyor.
Tamam.
Doğukan orta yoksa sen de B oyna.
Nere boş soruya geçelim ya. Hadi.
Ben B oynayayım ya.
Okan da sen B oyna.
Tamam hadi.
Bak ortayı siz raporsa salın.
Ferhat bak. Şu an hayır şu an sakat
Keskine bir el denesin.
Ortayı Doğukan atsın. Ortayı Doğukan atsın.
sen sakat da oynuyorsun şu an Ferhat dikkat et beye.
Bence de ya.
Tam sakat adam verdiler sana.
Aa gözüktü be.
RB'ler geldi. İyi. Geldi geldi.
Okan oğlum A gelmiş kanka.
Okan geldi. Dibimizde.
Oğlum nasıl geldi lan o çocuk? A yol var.
Bir daha var. Helal. Bir daha var. Üçüncü de var.
Ha?
Ha Baside'deymiş ya. Tamam o Baside o Baside.
Base base base.
Bahsedi. 1 1. İki mermi varsa bir verin lan.
Okan A orta orta.
1.
Helal be helal.
Yapıştır gelsin dayı oraya bir.
İki mermi atsana.
İki kişi bombaya oturdu.
Görev başarılı.
Bunlarmış.
A'ya ben açık oynayayım dur.
Bu eşeği ben nasıl görmedim oğlum? Dur şuradan bakayım görürüm o zaman.
Yapma la.
Oğlum çok geride kalıyorum ya. Ben sana söylerim Okan ya.
Şöyle ses al.
Ses yapma.
Merdiven alırsam bomba atarım yukarıdan.
Geldim geri. Yakın bomba var.
Geldi geldi. Merde geliyor. B geliyor.
İçeriye bir tane salladım. Bir tane de merdiven at.
Biri bir can.
Geç bey istiyorsun kanka.
Erkek karakter can. Ya Doğukan'a bir can diyorum ya.
Toplu
Oy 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 oy. Ne
Helal kanka.
Ne yaptınız lan?
oluyor lan?
Bir can.
Oğlum adamlar bitti.
Bıçağı attım.
Doğuya baktım. Doğuya baktım hiç durmuyor.
Bir can dedikten sonra bıçak attım öldüm sonra.
Lan ne oluyor? Aman yarabbim maşallah.
İçeriye bomba atıyor mu Ferhat?
Aa koşmadı herhalde ya.
Geldiler. Ölmüyor ya.
Dön dön böyle dön.
Kanka dön.
Bunların biraz sesini kısayım ya. Onların konuşmasından adamın sesini duyamıyorum. Size sesi gelsin diye açtım ama biraz kısayım ya.
Abi yapma be Blue Jay. Ya Blue Jay beni niye uçuruyorsun Blue Jay?
<laughs> Adamlar sinirlendi.
Ciddiyet hadi kanka almamız lazım bak bir yer çok.
Abi bak konuşmayın şu maç esnasında.
Görev başarısız.
Konuşamadım ya. Sizin sesinizden oyun sesini duyamıyorum lan.
Aa görmedim.
Hayır orta geldi.
Orta mı giriyor?
Kötü mü Doğukan? Niye?
Oğlum geri dönmüş kanka.
Ne geri döndü?
B gelir bak. Geliyor biri, B geliyor.
Geri bana döndü.
Bomba at.
Orta gelen geri mi döndü böyle?
Orta bir var.
Bak bak.
Canım abi lan.
Sağ var.
Destek verin.
A giriyor A. Ortaya aldım.
Tamam al son kanka.
Tamam A'da.
Burada canım var benim.
Girdi A'ya.
Girdi mi? Girdi mi?
Girdi.
Ya vuramadım abi.
Beraber oynayın kanka. Lan CT'ye dikkat et. İçeride içeride.
Beraber beraber.
Barda barda.
Girince sağında herhalde. Oyna sen de oyna.
Aldım sen onu. Değiştirme.
Abi.
Benden gitsin.
Bakalım beraber gidiyoruz atlıyor kanka.
Oğlum ölmüyor ya.
Tamam.
Oğlum vurmak için adama koştunuz resmen ya.
Görev başarısız.
Sağlık olsun abi. Şey yap. Orta direkt düşerse B'den gitsin.
Oğlum adamı vurmak için oynamayın o kadar. Abi.
Geldi geldi, solda kapının dibinde. Bombalayayım mı üstten?
Vallahi görmüyorum şu anda. Kokaya attım buraya.
O birim kapının dibinde ya.
Oğlum bir şurada.
Merdiven.
Orta var sakin. Sen de orta.
Kaçtı, oturdu yalnız bombaya.
Hala ortada.
Yaralı biri.
Dön ortaya dön.
Kanka nasıl yaralı la?
Abi abi. Abi boş. Abi.
Helal.
Helal. Bir abi.
İkisi daha girdi.
Bir de edeceğim bak.
O adam kim kanka?
A'da A'da aynen.
Okan City'den de Okan ikisi daha girdi.
Solunda Ferhat.
Şurada lan, biliyorum.
Aynen.
Kurulum da olabilir bir ha. Gir daha ya.
İkisi de orada kanka. Biri yaralı.
Çarşaflı karakterin canı.
Çarşaf.
Diğerini de az.
Kardeş geldim.
İkisi de orada kanka.
Tam kafadan.
Bu da içeride, o da içeride.
Kurulum.
Tamam.
İki kişi.
Doğukan gelmeydin la, aldık, alıyorduk biz.
Kardeş telefondaydım.
Görev başarılı.
Rahat ol, geldim.
Hadi abicim hadi. Bak başa baş gidiyoruz oğlum. Bir de bunun kırmızısı var.
Merdiven var.
Kanka la Allah'ım ya.
Kanka canı az o adam.
A, B oynuyor herhalde. Var mı Okan, geleyim mi?
Gel gel.
Açılak mı? Geldim. Bahsede bir ya zaten.
Öldü canı az o adam. Base.
B bahçede.
Solda solda.
Verme.
Sefa beni bitiriyorsun kanka.
Ne vermesi Okan?
Vallahi izlemedim oğlum, taradım ya.
Amına koyayım iki round AWP kaldık, neden vermeyeceğiz?
Görev başarılı.
Bir de verme diyor amına.
B var.
Kas koruması.
Abi girdi B'ye. Bir canı var helal.
Al ayı.
Atlamıyor la yola.
Orta solda biri.
B var, B bir tane daha var abi.
Dön dön B'ye dön.
Tamam sakin sakin. Dönme hayır. Bırakma ortayı.
Biri benim de bende biri bende biri bende.
B'de.
Kanka
Helal.
Görev başarılı.
Ne yapıyorsun şimdi?
Aa koşsana.
A'ya koşayım ben bir durun.
İyi vallahi sen ne yapıyorsun?
10 kişi aşağı arkaya itekledi ya.
<laughs>
Oyun bilmesin abi.
Gel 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 gir.
Bir canı var, bir canı var.
Orta açıldı orta orta.
Abi ya. Oğlum bende mi lag var ya?
Adamın bir canı var ya. Abi bir canı var Doğan. Biri bir can.
Altında altında altında. Sol alt. Aga dinlemiyor. Tamam diğerin bir canı var.
Bunun bir canı var. Ya o sana
Benim de.
Solda ya.
Solda diyor ha. Hani solda?
Abi oraya geçmiş olabilir çünkü soldan ses verdi en son.
Ah be. Keşke gitseydin dayı.
Görev başarısız.
neyse gitmeydim de kuraydım.
Kursaydın lan bari. Bence de.
Canı kaçtı adamın?
40.
30.
44 mü öyle bir şey.
Ay amına koyayım.
Kanka şu adamın kaskı iki can.
A boşta, A boşta bak. Sağda sağda.
30 canım var abi. A içeride bak, hangara gir. A'ya bir kör atıyor. Bir daha kör at.
Orta öldü. A boşta helal.
Helal. Kur.
30 canım var, kurdum abi.
Bomba kuruldu.
Orta orta.
Ay oğlum.
Helal.
Sefa bitiriyorsun beni. Oğlum oyuna biri girdi Okan.
Yemin et.
Okan bak sana.
Kardeş çarı şifresini değiştir hemen. Değiştir abi.
Tamam yavaş oynayalım o zaman.
Hakan söylüyor.
Melih hızlı gel.
Ya hemen şifresini değiştir. Beni arar zaten abi sen mi değiştirdin? Bir sor ya. Ya orospu çocuğu.
Okan amına koydum amına koyayım.
2-2 oynayalım ya.
Ya yavaş yavaş.
Hemen seriden
Okan sen neyim? Helal.
B kas koştu abi. Değiştirdin.
Girdim oynayın, C oynayın, 2 C 2 C oynayın.
Bir A'da.
Aga çok hızlı hareket ediyorlar ya.
Aa orta.
Orta.
Biri 50 can, biri 80 can.
Alırsın Ferhat.
İkisi de herhalde. Biri 50 can.
Nerede diğeri?
Verme lan çocuğa şifreyi.
Ne?
Çocuğa şifreyi verme.
Vermem sana.
80 cana.
Kuruyorum ya.
Kafana göre ses alırım.
Bomba kuruldu.
Bu ne oğlum, öldüğüm yere bak ya. Şimdi alın daniskası abi ya.
Efe
Bomba imha edildi.
Orta nereden oynuyor o?
Kanka yeşil oynuyor.
gösteriyor.
Şey pardon açı cam oynuyor, açılıyor, bir şeyler
Yakın oynuyor.
Görev başarısız.
yapıyor.
Çok gösteriyor yani. Gerek yok.
Bakayım bakayım.
Oğlum en son nerede oynuyor?
Lan bir destek atın kanka şuraya bir tarayın.
Oğlum geldik ya. A'ya oynayın A'ya.
Kardeşim. Aa. Efe onu var.
Oğlum A beni arkaladı ya. Beni arkaladı.
İki kişi.
Biri bir can ya A içeride.
Aa içinde vardı. Hayır hayır o önünde.
Ortada ya canı bir ya.
Son adam Okan.
Oğlum bu nasıl bir lag ya?
Sakin sakin gelmiştir bak.
Bomba kuruldu.
Sağından geldi geldi geldi. Bak, kapıya bak.
İçeride o kanala.
Helal.
Evet. Oğlum tam mı kaldı lan bu?
Eyvallah.
Görev başarılı.
Orta atlamayın, bomba gelip.
Nereye yaptı?
APC yakın oynuyor ha. A kapının, B kapının dibinde oynuyor.
Oğlum bana nasıl vuruyor kanka?
Tamam.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Aldınız.
Benim duvar şey
Bir aldınız hadi.
3 kişi.
Git Chris al.
Tam kafadan.
Son adam abi, helalim var.
Ortada.
TK sal, TK sal nerede?
Orta orta.
Ortada siktir git vur ya. Kur kanka sen.
Bomba kuruldu.
Sefa Gençler gelmiş.
Seri katil. Mavi takım
Lan
Ulan
kazandı.
Amına koyayım oyundan atıyor, deli olacağım.
yetiştim lan, seni geçiyordum lan.
Attı mı?
niye atıyor?
Ay.
<clears throat> İyi, kırmızı olduğumuz iyi.
Azeri gelip çok sert oynuyorlar.
Alabildiğimiz kadar el alalım ya.
Bunda fark var mı kardeş la? Fark yokmuş.
Zaten 4 o hafif oynuyor. Uzun oynarız. Okan uzun gelsene.
Uzun geleyim.
Ben de duvarla vururum.
Bunu girerseniz biz de çöp oynayalım o zaman.
Roldi sen niye av kaldın Roldi?
Zaten o fark ya.
Melih seri çöp gir biraz. Ben de arkanızı kollayayım.
Gireceğim. Yakın bir yere doymam lazım bakayım bir.
Ben büyük ihtimalle A yolu doyacağım. Şuradan nerede doyacağımızı gösterse çok iyi olur ya.
Kim gelmiş bakayım da bir. Ona göre oynayayım.
Yani doğacağın yere yakın göster. Şimdi A yönü doğarım bak. <laughs> Dedim ya.
Katip Peri, Josbay
Dediğimin aynısı oluyor.
Aa orospu hileler geldi amına.
670.
Okan sağa koş.
Göremedim. Açık var.
Kanka uzun vuruyor bak. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir mermi atlıyor.
Nerede? Bizim base geldi 2.
B'ye kurdum abi. Bomba geliyor B kurduğuma.
Bomba kuruldu.
Biri kısa biri uzundu büyük ihtimal.
Uzun gitti. Helal.
Yapıyorsunuz amca sporu.
Bak kardeş uzun vurdu.
Nasıl vuruyor la?
Bak vallahi bir daha vurursa var ya.
Oğlum uzun vurmadı seni.
Yemin ederim uzun vurdu ya, adam kutuya çıktı vurdu 3 kutuya.
Melih deliriyor.
Onu bilmiyorum.
Ağlama ağlama.
Ev var ev var kanka.
Uzun Uzun yerse bombayı.
Canım da yokum bile ama.
Helal lan.
O da yaralı.
3 kutu 3 kutu.
3 kutu.
3 kutu var kanka.
Çukur çukur çukur.
Ev geliyor.
Destek atın adama.
Aa nasıl herifti lan? Orospu çocuğuna bak.
Canı çok az. Onun canı çok az. Okan. Bir mermi.
Helal.
Kısa kısa.
Çöp.
Vur kanka vur uzakta. Okan sen de pikle de kanka artık.
Bomba kuruldu.
Yedi bitirdi, canını az. Soldan görüyor lan.
Sen bundan daha iyisin Okan.
Helal.
Ya.
Korkuttum.
Güzel.
Daha girdi.
Çok güzel.
Evde var.
5 metreden full canı öldü.
Ev önü ev al.
Biri de uzun da. Biri de uzun da uzun da.
Gel hocam sen de.
Uzun da bu adam.
Tamam A kur.
2 3 attım kanka.
Coming up.
Ölme raporsuz can sen de kardeş Berat.
Bomba kuruldu.
Bir canı var bizim adam.
Sakin. Sakin.
Aldım canını, bir canı var.
İki kişi.
İyi gidiyoruz oğlum. Bu katı bir neymiş yoksa sayıdan lan bu. Adamlar vuramıyor.
Görev başarılı.
Ha, oldu. Ne mal adamsın Okan la.
Melih 1'e 3 nasıl gidiyorsun kanki? Sırrı ne? Bot olmak mı?
Oo kanka bu ne ya?
Helal lan bu.
Helal lan. 4-1 oldu, helal.
Çöp var mı? Bomba atayım mı çöpe?
Adam arka gelmiş, nasıl lan?
Oğlum bu beni nasıl vuruyor? A barda ya biri. 50 canı var.
Evde kalsana da o eve gelecek o adam.
Tamam bu yaralı. 50 canı falan var. A'daydı.
Sen şey Fero'da.
Ben de sessiz.
Gücü
İki kişi.
Hep ben giriyorum ölüyorum. Bir daha girmiyorum. Siktirin gidin girin.
<laughs>
Görev başarılı.
Oğlum sen ölüyorsun, adamların yerini tespit ediyorsun.
Adam bombayı bana atıyor, çarpıyor, ikimiz ölüyoruz ama.
<laughs> Geldi, kısa açıldı. Helal lan.
Evde var.
Evdeki var.
Ya en aşağıda yaralı ya.
Ya oğlum tam vuracaktım ya.
Bomba kuruldu.
Orta girdi.
Oy. Perdeden ne canım aldı lan? Helal.
5-0 verdi lan amına. Doğu bir yazman yok mu? Hilesiz bu oyunu yapamam yok. Yazman yok mu?
Azlı oğlum.
Yazdı oğlum derken daha yazdı. Abi A boş.
Nerede kanka?
Bak bahsede ya. Ne olacak?
Uç lan.
Uzun ön uzun ön.
Öl lan. Salın bana.
50 canım var.
Oğlum bu makro basıyor kanka ya, ben anlarım.
Nerede?
50 canım vardı, öldü adam. Çöp önü. Basit.
Çöpünü tanktaydı. Bak sağında.
Lan bırakaydım bire.
Amına koyayım.
Kim oğlum bu? Kim lan bu?
Çöp önü hadi.
Can.
Ban mı yemiş bu ibne?
Kırmızı takım kazandı.
Hı.